Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay, bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Öncelikle herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Gördüğünüz gibi makinelerimizde toplar şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce çekilişimizin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümünde öncelikle ilk amorti çekilişiyle başlayacağız. altıncı küreden sıfır dört rakamları arasından gerçekleştirilecek bu çekiliş ve bilenler yüz T L'lik ödülün sahibi olacaklar. Daha sonra ikinci amorti ile devam edeceğiz. yedinci küreden beş dokuz rakamları arasından gerçekleştirilecek çekiliş ve bilenler yüz T L'lik ödülün sahibi olacaklar ve daha sonra büyük ikramiye çekilişiyle devam edeceğiz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz ve bilenler yirmi beş milyon T L'nin sahibi olacaklar. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilir. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz on sekiz kırk beşi gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve ilk olarak ilk amorti çekilişimizle başlıyoruz. Herkese bol şans diliyoruz.
dört. Evet, ilk amorti çekilişini gerçekleştirdik. altıncı küreden sıfır dört rakamları arasından ve bilenler yüz T L'lik ödülün sahibi oldular. Şimdi ikinci amorti ile devam ediyoruz. yedinci küreden beş dokuz rakamları arasından gerçekleştireceğiz çekilişi. Bilenler yüz T L'nin sahibi olacaklar. Herkese bol şans. beş. İkinci amorti çekilişini de tamamladık. yedinci küreden beş dokuz rakamları arasından gerçekleştirdik çekilişi. yüz T L'nin sahibi oldu bilenler ve şimdi büyük ikramiye çekilişiyle devam ediyoruz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştireceğiz. Bilenler yirmi beş milyon T L'nin sahibi olacaklar. Herkese bol şans diliyorum. sıfır, bir, yedi, beş, altı, yedi, iki. Evet, büyük ikramiye çekilişimizi de tamamladık. Ben kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. sıfır, bir, yedi, beş, altı, yedi ve iki. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Milli Piyango dokuz Kasım'da on yedi otuzda Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Ayrıca bu akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto'yla ben yeniden karşınızda olacağım. Yeniden görüşmek üzere. Şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.